Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir e, YouTube kanalına hepiniz, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Ahmet, soyadım Eğri. E, bugün e, çok güzel videolar yapacağız. E, bu ilk videom, e, ancak YouTube'da şöyle bir şey var. E, on dakikadan e, pardon on beş dakikadan ya da on dakikadan fazla e, video çekilmiyor.
Anne. Bu hacı çok güzelmiş. Baksana yumuşacık. Bir tane
Arkadaşlar bugün inşallah çok güzel şeyler olacak. İnşallah. Bu arada arkadaşlar bugün Minecraft oynayalım diyelim. Ah, kalbimde bir sancı var. Arkadaşlar sadece Minecraft çekmeyeceğiz. Değişik değişik videolar çekeceğiz. Vloglar çekeceğiz. Harika şeyler olacak. Açıkçası ben YouTube'da olduğum için çok sevinçliyim. Ah. Beyler bir de ben biraz telefonum küçük, onun için göremiyorum. Bir de ev yapmakta biraz zorlanıyorum. Bir de arkadaşlar bana ev yapmakta yardım olursanız çok sevinirim. Göremiyorum.
Sonuç benim mutlu olmaya hakkı yok mu?
Ya.
Benim yatak bırakıyorum.
Arkadaşlar kendimize önce bir kulübe bulmalıyız ya da alta gitmeliyiz arkadaşlar. Önce bir şey alalım, alta gidelim. Heh, zaten ben oradan kazmışım. Evet arkadaşlar şimdi ısındık. Oh be. Oh. Oh. Oh ısındım. Abi çok üşüyorum. Abi ya. Buraya kadar su damlıyor. Şeyi bile kesiyor. Şuraya falan cam koyalım ki su geçirmez. Abi. Şuraya falan. Oh be. Eh, ısındık. Sabah olmasını bekleyelim. Şuraya bak. Fuck you man.
Arkadaşlar bu arada ben hani yurt dışında yaşıyorum. Suudi Arabistan'da. Medine'de yaşıyorum. Ah. Şimdi bakıyoruz. Aşağı gidebileceğiz mi? Biraz şöyle. Evet. Sana karşı hiçbir şey yok abi. Resmen şöyle. Beyler bana mesaj geldi. Ancak ben bakmayacağım. Zaten, zaten video arasında mesaja bakmayı hiç sevmiyorum. Şimdi çıkabiliriz. Zor. Zor. Evet arkadaşlar. Çok güzel. Ya niye çıkamıyor abi? Şu evet. Hepsini kırdım. Harika. Çek. Abi yağmur yağıyor hala. Ben yine de çıkacağım. Ya. Hmm. Şöyle çıkalım. İsabet ya hak.
Yok şey.
Arkadaşlar video sırasında beni rahatsız ediyorlar. Kalabalık ortamdayım. Dedim. Güzel, evet. Evet. Allah'ımıza şükürler olsun. Özgürlük, özgürlük. Tam altı dakikamız olmuş arkadaşlar.
Ben de şuraya hiç konuşmayacağım. Oturacağım beş dakika. Beni koyma.
هذا الذهب.
Arkadaşlar size gizli bir sır söyleyeceğim. Ama YouTube'da. Arkadaşlar videoda söylemek istemiyorum. Arkadaşlarınıza falan söyleyin. Of harika. Abi harika. Abi sus. Ha. Şuralara ateş yakalım. Hayatta kalma mücadelesi. Oh be. Arkadaşlar kusura bakmayın.
هي تنزل على طول، ما تنزل على طول ثلاثة رابط، نفس الرابط تنزل ثلاثة رابط تنزل.
Bu ortam çok kötü. Ben size video çekemeyeceğim. Diğer şeyde videoda görüşürüz.
إذا ما لقيتي تحاولي تحاولي، إذا مرة ما لقيتي خلاص تخلي عن الأونلاين.
Hadi iyi günler. Hadi görüşürüz. Abone olmayı sakın unutmayın. Hepinizi seviyorum.